Bugün yayla olarak e, MÜSİAD Ankara tarafından düzenlenen e, üçüncü Sınır Güvenliği Zirvesi'ndeyiz. Sınır Güvenliği Zirvesi'nde diyeceksiniz ki temel gıda olarak yayla neden burada? Yayla çünkü e, şunun çok net farkında. Ordular midelerin üzerinde yürür demiş büyüklerimiz. Bu nedenle de biz aslında bütün e, savunma sanayi içerisinde yer alan askerimiz, polisimiz ve bütün emniyet güçlerinin, güvenlik güçlerinin hepsine yemek hazır ürünü, anne yemeği tadında, lezzetinde yemek hazır ürünü tanıtmak üzere buradayız. Ve buradaki hedefimiz de, olma hedefimiz de tamamen onların sofralarında yer almak için. Çünkü askerimizin motivasyonu bizler için çok çok değerli. Özellikle de anne yemeği tadında bir lezzeti, özellikle zor şartlarda doğada görevini yaparken önüne sunuyor olmamız hakikaten bizim için kıymetli. Bu nedenle de biz bugün katkısız, koruyucusuz dediğimiz ve B P A'sız yeni nesil ambalaj içerisinde soğuk zincir gerektirmeden askerimizin çantasına koyup her yere taşıyabileceği yayla yemek hazır ürününü getirdik. Yayla yemek hazırda çorbadan pilakiye, makarnadan bulgur pilavına, pirinç pilavına, hatta annelerimizin en çok böyle arayıp da özlediğimiz etli kuru fasulye ve nohutuna kadar ciddi bir çeşit bulabilirsiniz. Bu çeşitlerin hepsini şu anda e, askerimizin çantasına, sofrasına taşımak adına geldik, tanıttık ve anlatıyoruz. Ve ürünlerimizi de deneyen bütün e, ilgili kişilerden, özellikle de güvenlik güçlerinden tam not almış durumdayız. Hedefimiz MÜSİAD'ın düzenlemiş olduğu bu çalışmayla birlikte yayla ailesini e, ilgili olan e, askerimizle, e, güvenlik güçlerimizle tanıştırmak. Teşekkür ediyoruz.